Hi and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Hi, and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Şimdi sekizinci sınıf sorularını çözeceğiz Açık Öğretim Lisesi. E, fakat bunu yaparken yan çalışmalarla bunu acayip destekleyeceğiz. Önce soruları bir analiz edelim. Ne soruluyor? Şimdi bak burada bunlar, bu işaretlediğim yerler var ya maviyle olanlar. Bunların hepsi conditional'lar. Şartlı cümleler. If clause dediğimiz cümleler. Demek ki ben if clause'u iyi öğrenirsem bir, iki, üç, dört, beş, altı tane soruyu bir kere yapıyorum. altı çarpı beş otuz puan oradan alıyorum değil mi? O zaman gelin şu conditionals denilen olayın içine bir girelim. Bunun ıcığını cıcığını bir ne yapalım? Çıkaralım. Conditionals üç tip var. Bir, zero conditional. Bunlar hep böyle olan olaylar için kullanılır. Nasıl mesela? Hep genel geçer doğrular için. If it is too cold, water freezes. Yani çok soğuk olursa su donar. Bu her zaman böyledir yani. If you get old, yaşlanırsan you gain more experience. Daha çok tecrübe kazanırsın. Nah kazanırsın. If the sun sets, güneş batarsa ne olur? It gets dark. Bak buradaki it hava. Tamam mı? Hava kararır. Bunlar genel doğrular. If you touch fire, ateşe dokunursan you get burned. Yanarsın. If I eat too much, çok yersem I feel sick. Hastalanırım, hasta hissederim. Şimdi bak buradan first conditionals'a gelelim. First conditionals yani birinci tip şartlı cümleler. Bir tarafı hep if oluyor bunun değil mi? Hani ifli cümle diyoruz ya hani öğrenci diliyle dersek. If clause. Peki bununla bu yer değiştirebilir mi hocam? If it rains tomorrow, eğer yarın yağmur yağarsa I will bring an umbrella. Şemsiye getireceğim. Yani şunu başa alıp önce bunu söyleyebilir miyim ben? I will bring an umbrella if it rains tomorrow. Söyleyebilirim tabii. Yine örneklere bakalım. If she studies hard, çok çalışırsa she will pass the exam. Sınavı geçecek. Şu if'i görme. Burası ne? She studies hard. O sıkı çalışır, çok çalışır. Simple present tense. Peki bura ne? Bu olmasaydı. Yani sadece şura olsaydı. She will pass the exam. Sınavını geçecek. Future tense. Demek ki first conditional'da if clause simple present tense oluyor. Diğer taraf genellikle future tense oluyor. Bazen de böyle emir cümleleri oluyor. Ona şimdi birazdan belki bir örnek veririm. Ee, hepsine tek tek bakalım. If you call me later. Beni sonra ararsan I will be available to talk. Konuşuyor olacağım. Konuşabileceğim yani. We will start the meeting. Toplantıyı başlatacağız. If they, onlar on time, zamanında gelirlerse toplantıyı başlatacağız. Şimdi yine hepsini tabii tek tek yapmak çok zaman alır. If she, Sarah doesn't hurry, acele etmezse, hurry up. Acele etmezse Sarah, she will miss her flight. Uçuşunu yani uçağı kaçıracak. Burada miss özlemek değil kaçırmak. Bak yine burası ne oldu? Future tense oldu. Burası her zaman Simple present tense oluyor. Ne zaman? First conditional'da. Şimdi buradan o sorulara geçelim mesela bir tanesine. If you nokta nokta ice, it melts. If you heat, değil mi? Isıtırsan erir. Kim erir? Buz erir. If you like, seversen falan olmaz. Bak burada demek ki bu zero conditional. Dolayısıyla kalıbı, formülü bildiğin zaman bu soruları iyi çözersin. Mesela bazen de e, mantığa uyan bazı farklı örnekler var. If she studies hard, yine birinciden baş, birinciden gidiyoruz. Bak first conditional'dayız. Tamam mı? If she studies hard, she is going to pass the exam. Geçecek. Dedik mi? Dedik. Bir de future continuous şeyi var ya, yapısı. If they arrive on time. Zamanında varırlarsa we will be starting the meeting. Toplantıyı başlatıyor olacağız. Bak we will be olacağız, değil mi? Starting başlatıyor olacağız. Yani future continuous tense de olabiliyor. Hem future tense oluyor. Main clause burası. If clause burası da main clause. Main clause hem ha şeyi söyleyeyim bir de bak bu, bu örneği onun için vermiştim. Şimdi bu if if clause, if it rains tomorrow, değil mi? Yarın yağmur yağarsa ama bak burası future tense olmadı. Present continuous oldu. Şemsiye getiriyorum. Evet. Burada şemsiye getiriyorum. Getireceğim demek aslında. Hani yakın gelecek bazen future tense gibi de kullanılır. Mesela dersin ki sen arkadaşına yarın ben de geliyorum. Halbuki yarın ben de geliyorum demez. Yarın ben de geleceğim demek o yani. Burada da aynı şey var. Yakın gelecekte present continuous future tense görevi görüyor. Ha bir de modal da olabilir. Mesela bu tarafı. If you call me, beni sonra ararsan sana yardım edebilirim diyor. Yardım edebileceğim. I will help you da diyebilir. I can help you da diyebilir. I could help you der miydi? If you called me, I could derdi ki ona birazdan geleceğiz şimdi. Son örneğimize bakalım. If the weather is nice, hava hoşsa, güzelse we might go. Gidebiliriz. Pikniğe gidebiliriz diyor. Bak burada da yine future possibility gösteriyor. Yani gelecek zaman olasılığı gösteriyor. Dolayısıyla şimdi neyi biz burada anlıyoruz? Birazdan geleceğim ona. üçe nereden geçti? Ha iki şu taraftaymış, pardon. İkinci second conditional'ı. Buradaki kuralımız if clause'da past tense'i kullanıyoruz. Rain. If it rained. Yağmur yağsaydı. Yağmadı ama. Tamam mı? Yağsaydı I wouldn't go to cinema. Sinemaya gitmezdim ya da gitmeyecektim. Formülü yazmışımdır ben buraya. If clause subject artı verb two oluyor. Tamam bak subject burada it yağmur. Verb de to olmuş. Rained demiş. Ondan sonra main clause'da da would, could veya might ve verb bir geliyor. Ama daha çok would gelir. Bakalım örnekleri hemen anlayacaksınız. Şimdi if I won the lottery, piyangoyu kazansaydım, I would travel around the world. Dünyanın etrafında gezerdim. Seyahat ederdim. Şimdi bak şu olmasaydı burada, tamam if olmasaydı I won the lottery, piyango kazandım olurdu değil mi? If geldiği zaman bunun başına kazansaydım oluyor. Tıpkı şuradaki gibi hani you don't water plants. Bak şuna bakalım mesela. You don't water, if'i düşünme burada. If'i düşünmediğin zaman bitkileri sulamazsın. Sulamazsın olur değil mi? If geldiği zaman sulamazsan eğer they die, ölürler. Burada da şu olmasaydı eğer if, if, if clause'un if'ini atsaydık past tense elimizde kalıyordu. I won the lottery. Peki past tense olduğunu nereden anladım? Çünkü win'in ikinci hali won.
I won the lottery. If I won the lottery, kazansaydım ama kazanmadım. Geçmişteki bir olasılıktan bahsediyor. I would travel around the world. Dünyanın etrafında dolanırdım. Buna bakalım. If she had more time. Çok zamanı olsaydı ama yok. Şunu gene görme. She had more time. Çok zamanı vardı olur. Ama bu gelince olsaydı. Eğer çok zamanı olsaydı, bak could olmuş şimdi. Would da olabilir, could da olabilir. She could learn, öğrenebilirdi. To play the guitar. Gitar çalma, gitar çalmayı öğrenebilirdi. Zamanı olsaydı. Yok ve öğrenemediği anlıyoruz yani bu cümleden. If it snowed tomorrow, yarın yağmur yağsaydı, we might go skiing. Kayağa gidebilirdik. Bak might geldi yine. Would en çok gelir. Şöyle olsaydı böyle yapardım. Böyle olsaydı şöyle olurdu. Conditional size şöyle örnek vereyim. Mesela yağmur yağarsa, yani şöyle diyeyim. Bir şey olursa bir şey olur. Bir şey olsaydı bir şey olurdu. Bir şey olmuş olsaydı bir şey olmuş olurdu. Bak üç tane e, modal'ı anlattım size hani mantığını. Şimdi bu bir şey olsaydı bir şey olurdu kalıbı. Burası if clause'un subject artı verb'tu. Diğer tarafı would artı verb bir ya da could, might. Bakalım yine örneklere. Şimdi if I were you. Eğer senin yerinde olsaydım bak. Normalde I was deriz değil mi? I was a student deriz. Bu olmasa I were you. Ben sendim olur. Ama garip bir cümle oluyor. If I were you. Eğer ben sen olsaydım. I would take that job offer. O iş teklifini alırdım. Kabul ederdim yani. Bak I would gelmiş. Take verb bir olmuş. Verb bir. Buraya bakalım. They would buy. Satın alırdı. Ne? Konak satın alırdı. Bak. Birinci hal. Would buy. Past verb. Birinci hal. Watch. Birinci hal. Could ve watch. Might get. Birinci hal. Get'in birinci hal. Got, gotten. Watched, watched. Pass, passed. Buy, bought olurdu. Olmamış. Neden? Çünkü yapı bu. If they were rich. Zengin olsalardı they would buy a mansion. Konak satın alırlardı. Büyük ev yani mansion. If he, if he studied harder. Daha çok çalışsaydı. Bunu görmedik. He studied harder. O daha çok çalıştı. Ama if gelmiş, çalışsaydı he could pass the exam. Sınavı geçebilirdi. If we weren't so late. Pardon. If it weren't so late. Bu uçak olabilir, tren olabilir. We would watch a movie. If it, ha, burada zaman anlamını, yani çok geç olmasaydı. Çok geç olmasaydı we could watch a movie. Film izleyebilirdik. If she spoke Spanish fluently. İspanyolcayı akıcı şekilde konuşsaydı she might get the job. İşi alırdı. İşe kabul edilirdi. If I had a million dollars. I have a million dollar. Bir milyon dolarım var. Nerede o günler? If I had a million dollars. Bir milyon dolarım olsaydı I would buy, bir milyon dolarım olsaydı hayatta yata falan para vermezdim. Fakirlere yardım ederdim. If you invited me, beni davet etseydin, I would definitely come to the party. Amerikalılar gibi söyledik. Partiye kesinlikle gelirdim beni davet etseydin. Etmedin, ben de o yüzden gelmedim yani. Second conditional da bu. Demek ki bak second conditional formu bilmek için önce Past tense bilmem gerek. İngilizce yol haritasında past tense conditional to'dan önce geliyor. Past tense'i bilmek için de regular ve irregular verbs'ü bilmem gerekiyor. Böyle bir şey hazırlayacağım yol haritası diye. O çok yararlı olacağına inanıyorum yani. Burada ayrıntılarını da işlemişim ama artık burayı geçiyorum. Hani anlattım zaten demin. Burada da zaten söyledim, biraz önce söyledim. Şimdi geldik third conditional'a. Third conditional'da biraz daha işi karık, karışık hale getiriyoruz yani. Nasıl yapıyoruz? Şöyle şöyle olmuş olsaydı böyle böyle olmuş olurdu diyoruz. If clause'lu cümlede past perfect tense kullanıyoruz. Ne demek past perfect tense? If she studied, past perfect olduğunu nereden anladım? Had var ve fiil üçüncü halde. Verb to studied. If, şimdi şu olmasaydı burada she had studied harder. Çok çalışmıştı. If she had geldi, if geldiği zaman başına çalışmış olsaydı. Çalışsaydı değil. If she studied diye çalışsaydı. If she studied, çalışsaydı. If she had studied, çalışmış olsaydı. She would have passed the exam. Sınavı geçmiş olurdu. Ama çalışmadı ve geçmiş olamadı. Erken ayrılmış olsalardı. They wouldn't have missed the train. Treni kaçırmış, kaçırmamış olurlardı. Kaçırmamış olurlardı demek bu ama hani kaçırmazlardıyla çok mu anlam farkı var? Yok aslında. Yani bunları çok birbirinden ben ayıramıyorum en azından. If I had known about the party, partiyi bilmiş olsaydım I would have attended. Gelmiş olurdum. Yani if I knew, I would be. Bilseydim olurdum. Bilmiş olsaydım gelmiş olurdum. Fark bu yani. If it had rained, yağmur yağmış olsaydı we wouldn't have stayed indoors. Yağmur yağmış olsaydı içeride kalırdık. Yağmadı, biz de dışarı gittik. If clause'lu cümle past perfect tense oluyor. Yani subject artı had artı fiilin üçüncü hali olmuş oluyor. Diğer tarafta ne oluyor? Have gotten dedik ya buraya mesela. Burası simple present tense aslında. Buraya bir tek would ekliyoruz. Bak şu olmasa burada she would have passed the exam. Sınavı geçti olur bak şu olmasa. Ama bu geldiği zaman geçmiş olurdu. Bu bir olasılık katıyor would. Anlatabildim mi bak? Buraya bakalım yine. We wouldn't have gotten lost. If we hadn't take diğer rotayı tutmuş olsaydık. We wouldn't We wouldn't have gotten lost. Yolumuzu kaybetmemiş olurduk. If she had attended the meeting. Toplantıya gitmiş olsaydı. She would have known. Bak şu olmasa she have known bilirdi. Ha, she has known aslında simple e, present tense olursa, fakat bu yapıda hani mutlaka would geleceği için have oluyor. Would have bir e, olmazsa olmazı oluyor işin. She wouldn't have known about the changes. Değişikliklerden haberi gelmiş olsaydı. Gelmediği için olmadı. If I had saved money, para biriktirmiş olsaydım, I would have been able to buy a car. Bir araba satın almış olurdum. Biriktiremedim ve alamadım. Yani geçmişteki olmamış bir olasılığın sonuçlarından bahsediyor aslında. If he had married her, onunla evlenmiş olsaydı, olsaydı, his life would have been completely different. Hayatı tamamıyla farklı ol- olmuş olurdu. Fark bu. Şimdi bunu anladıysak şimdi buradaki soruları çözebiliriz çünkü öğrendik. Bunu da sonra çözeceğim. Yoruldum çünkü.